Huh? Les bidots? Hein? Banana? Stuart? Macareno? Banana! Stuart!
Minyonlar. Hiç nereden geldiklerini merak ettiniz mi? Bizden çok daha uzun süredir bu gezegendeler. Hepsi birbirinden farklı ama hepsinin tek bir amacı var. En büyük, en çılgın kötüye hizmet etmek.
<laughs> Macalo!
Bir efendi bulmak kolay.
La piñata!
Ama o efendiyle devam etmek... İşte asıl mesele bu. Hayır, onlar için hiç kolay değildi.
<laughs>
Ama buna rağmen asla vazgeçmediler. Çılgın hırsızın yaratıcılarından. Guru'dan 42 sene önce.
Oh, hello Papagena. Tu le bella con la papaya.
Bayanlar baylar, karşınızda Scarlet Overkill!
Tüm zamanların en büyük kötüsü için çalışmayı hayal ettiniz mi hiç?
Bella!
Seni seviyorum Scarlett.
Bunlar yeni çıraklar.
Scarlett, Scarlett, mi armale caput.
Hayır hayır, tek kelime bile etmeyin. Hiç anlamam. Bu kim biliyor musunuz?
La cucaracha?
Bu Kraliçe Elizabeth. Onun tacını çok ama çok istiyorum.
Kraliçenin tacı için geldiniz öyle mi? O zaman beni geçmeye mecbursunuz.
Je veux... Hey! Oh!
Karşınızda Kevin Stewart ve Bob.
La corona. Zelen. Zelen.
Beyefendiler, hanımların tacını çalmaya kalkışmayın.
İnsanı sırtından bıçaklayan küçük hainler. Au, au, au. Çekil suratımdan.
Scarlett!
Sakın bana Scarlett deme.
Illumination minyonları sunar.
Yanlış anlamayın ama sizden nefret ediyorum.
Bu bir işkence. Hey, kesin şunu. Hiç profesyonelce değil bu.
4 Eylül'de sinemalarda.
Mi bellas.